Çete hukukuyla davranıyorlar. Düşmanlık hukukuyla davranıyorlar. Talimat geldi bunu yaparım. Talimat geldi şunu yaparım. Biz de diyoruz ki yok öyle ya ama. Biz eğer siz kendi anayasanızı uygulamıyorsanız biz halkın anayasasını sokaklarda yazarız diyoruz. O yüzden de buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Şimdi hepimiz oturma nöbetine geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar elinizde yok. Bir yazılı emir var mı? Belediye meclis üyelerine toplantıyı yaptırmayın emri var mı? O yazıyı tebliğ edin.
Başkan,
Örneğin o yazı aleyhine belki mahkemelerde dava açılır. Ama şu anda fiili bir durum yaratıyorsunuz. Emir gönderdim. Sanki burası böyle orman.
arkadaşlar, genel heyetimiz, genel merkezimiz, genel başkanlarımız, milletvekillerimiz İçişleri Bakanlığı'yla görüşmeler yaptı. Bu görüşme sonucunda bakanlığın bizim herhangi bir kayyum kararımız olmadığını kendileri söylemişler. Bu tamamıyla burada AKP iktidarının aldığı bir karardır. Buradaki yetkililere, savcı, valiliğe, buradaki savcılığa talimat vermiş. Talimatlar üzerinde bu hukuksuzluk işlenmiştir. Belediyemiz gasp edilmiştir. Belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz hukuksuz bir şekilde gözaltına alınmıştır. Çünkü hiçbir meclis üyemizin herhangi bir soruşturması, herhangi bir davası, herhangi bir dosyası yoktur. Zaten olmuş olsaydı bu arkadaşlarımız meclis üyesi olmazlardı. Zaten olmuş olsalardı belediye eş başkanları olmazlardı.
Aranızdan bağırıyorsunuz ya hırsız var diye, hepimiz bağırıyoruz ya.
Hadi görüşürüz.
Bu içeride gasp edilen para, pul, evrak, kayyum boyunca iç edilen bütün kaynaklar hepsi yerine gelir. Her gelindiğinde yeniden yerine getirdik. Hep beraber getirdik. Yerine gelmeyen asıl hırsızlıkla gasp edilen şudur. Şimdi bakın şurada kaç tane belediye meclis üyesi var. Bir belediye meclis üyesinin seçilmiş şu Adalet Sarayı yazılan binadan mazbatasını almış, gelmiş burada belediye meclis üyeliği yapma hakkını kazanmış belediye meclis üyesinin belediyeye sokulmaması hırsızlıktır. Onun halkını temsil etme hakkının elinden alınması hırsızlıktır. Şimdi bu binadan şu binaya mesafemiz 50 metre. Üstünde Adalet Sarayı yazıyor. Bir Adalet Sarayı'nın önünde biz burada adalet arıyoruz. Kimden? Saraydan. Saraydan adalet olmayacağını hepimiz biliyoruz. Saraydan adalet gelmeyeceğini de hepimiz biliyoruz. Onun için bağırıyoruz. Kayyum halkın iradesine darbedir. Kayyum halkın iradesini gasp etmektir diye bağırıyoruz.
Susma!